Harika harika. Evet Nil, yol biraz zordu değil mi?
Çok zordu.
Çok zordu. Çok dolambaçlı yollardan geldik arkadaşlar ama nihayet gördüğünüz gibi Karagöl'ün araç park alanına kadar ulaştık. Şimdi yavaş yavaş ne yapıyoruz Nil'cim? Nereye gidiyoruz?
Yürüyoruz bu uzun yoldan sonra. Neredeyse 60-61 kilometre gittik ya.
O kadar yoktu ama yavaş gitmemiz gereken bir yoldu. Dolayısıyla biraz tabii sıkıldık. Ama umarım gördüğümüz manzara buna değecek.
İnşallah.
Nil'cim, Gölköy'de de bir göl vardı, hatırlıyor musun?
Hayır.
Ulugöl diye. Hatırlasana, etrafında yürümüştük. Annen, sen, ben.
Video çektik mi?
Video çekmedik galiba ama gitmiştik oraya, gezmiştik. O zaman kanalımız yoktu, kanaldan önce.
600 metre sonra hedefinize ulaşacaksınız.
Ve işte burası. İşte burası. Nasıl? Değdi mi?
Güzel. Çok.
Daha turlamadık ama görüyorsun.
Evet. Tuvaletimiz olduğundan dolayı.
<laughs> Kız söylemeseydin onu. <laughs> Önce tuvalete girdik arkadaşlar. Tersten başladık. Aslında şöyle demin şuradaydık. Şöyle geliyorlar sonra bu mekana. Burada bir mekan var. Şöyle çok güzel bir mekan var. Bu mekanın tuvaletini de kullandık. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Gayet temizdi. Aynı zamanda bir otel. Adını göremedim şimdi, unuttum. Adını da söylerim size birazdan. Şöyle turluyorlar, geliyorlar. Burada çayını içiyorlar. Çaylarını. Biz tersten başladık. Biz şöyle gideceğiz. Tekrar geleceğiz buraya. Evet, hadi düşelim mi bakalım Nilciğim? Gidelim. Etrafında gördüğünüz gibi güzel bir yürüyüş yolu var. Buraya gelirken biz Şavşat üzerinden geldik. Size bilgi de verelim. Şavşat üzerinden buraya iki yol var. Birisi işte 55 dakikada, birisi 45 dakikada geliyor. Bize söylenen o. Navigasyonla geldik. Uzun yolu tavsiye ettiler bize. Yolu daha güzel diye. Ya orada bile yer yer bozuk şeyler vardı. Ama yer yerde daralıyordu. Nilcim ne yapıyorsun? Dans mı ediyorsun? Şurada bir yol daha var galiba, böyle patika yol. Şuraya doğru çıkıyor. Zamanımız olsaydı oraya da giderdik.
Yes.
Bak burada piknik alanları var, görüyor musun Nilciğim?
Evet.
Aa, çiçekler de ne güzel görünüyor bu arada. Şöyle piknik alanları var burada. Manzara bu arkadaşlar. Aileler buraya gelmiş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Günlerini gün ediyorlar. Çok güzel. Ve <laughs> inanılmaz bir manzara. Şurada görüyor musunuz arkadaşlar? Netleştirdim şimdi. Yılkı atı da olabilir. Güzel bir hava katmış buraya. Oo, manzaraya bakın. Bakın arkadaşlar, bakın. Oo. <laughs>
Bak şimdi.
Aa, şeylere bak. Aa, orada bak. <laughs>
Oo, Bay gostil görmelisin.
Bakın.
Bak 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 bak.
Nasıl açıyorlar ağızlarına bak. Şunlara bak. Şunları görüyor musunuz arkadaşlar? İnanılmaz.
Kalmadı da.
İnanılmaz. Böyle bir manzara nerede olabilir?
Ay, dokunmak istiyorum.
Harika ya.
Gerçekten.
Şöyle bakın bakın bakın. Ve göl ve harika. Evet Nilciğim, bir tur attık sayılır.
Evet.
Şavşat'tayız, Karagöl'deyiz. Vallahi ben beğendim. O balıklar falan çok güzeldi. Şu manzara falan da çok güzel. Arkandaki manzara da çok güzel. Böyle yerleri biz gostil ailesi olarak seviyoruz biliyorsun.
Evet, çok seviyoruz.
Dolu dolu, dolu dolu. Tek eksik neydi Nilciğim? Bakalım sen ne diyeceksin? Benim aklımda bir şey var ama. Neyse, tam soruyu soramadım galiba. Sen bir eksik göremedin ama bence yol. Yol dışında burada bir sıkıntı yok arkadaşlar.
Ya. <laughs> Yani evet, yol kötü.
Değil mi? Yol uzun olabilir. Manzaralar çok güzel. Uzunluktan çok böyle biraz dar, bozuk asfalt var.
Taşlı.
Bozuk asfalt var.
Ve yani her an böyle yukarıdan taş düşebilir.
Evet, heyelan bölgesi burası arkadaşlar aynı zamanda. Onun için
Çok ağaç var ama Toprak değil taş arkadaş.
Evet. Buradaki yolculuğunuzu arkadaşlar akşama bırakmayın. Çünkü biz gelirken yolda taşlar gördük mesela. Ona göre ne yaptık? Sağa sola zigzag yaptık ama gece gitsek orada ışık olmazdı ve belki de o taşlara takılabilirdik.
Ay Allah korusun.